ISO 19011:2018 İç Denetçi Eğitimi. Bu eğitimde iç denetim süreçlerini anlamak ve etkili bir şekilde yönetmek isteyen kişilere yönelik tasarlanmıştır. Katılımcı profili kimdir? Üst yönetim, yönetim sistemi temsilcileri, süreç sorumluları, iç tetkikçiler, kalite danışmanları, süreç iyileştirme ekibi üyeleri, iş sağlığı güvenliği ve çevre yönetim sistemi sorumluları veya yöneticileri olarak düşünebiliriz. Süresi bir tam gündür. İçeriğine baktığımızda iç tetkiklerin planlanması, iç tetkiklere hazırlık, açılış ve kapanış toplantılarının uygulama örnekleri, iç tetkiklerin gerçekleştirilmesi, uygunsuzluk tanımlaması ve rapor haline getirilmesi, iç tetkiklerin raporlanması ve tetkik sonrasında takip faaliyetleriyle birlikte uygulama çalışmaları gerçekleştirilir. Eğitim sonunda sınav gerçekleştirilir ve sınavda başarılı olanlara başarı sertifikası, başarılı olamayanlara ise katılım sertifikası verilir.